Arkadaşlar selam. Bugün Ford Connect'in en sevdiğim 3 özelliğinden size bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Ve en önemlisi destek olmanız bana lazım. Eğer olursanız çok mutlu olacağım arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz ben bahsetmek istediğim konu Ford Connect'lerin, yani Ford Connect'in en sevdiğim 3 özelliği arkadaşlar. Şimdi bunları herkes de biliyor ama ben bir belirtmek istedim. Yani benim de bir sevdiğim ve sevmediğim özellikleri var. Birinci sevdiğim konu Ford Connect'in gücü. Ne kadar yük koyarsanız koyun, içine ne kadar kişi alırsanız alın, o çekiş yine aynı. Yokuş olsun, düz olsun, o çekiş aynı. İkinci özelliği ferahlığı. Görüş açıları, aynalar olsun gayet yeterli. Bir diğer özelliği ise sağlamlık. Evet, yakıtı fazla tüketir. Biraz sorunları vardır, kronik sorunu olsun vesaire ama yani sizi asla üzmez arkadaşlar. Sağlamlıkta Ford'a güvenin ve bu sürücü koltuklarının yanına elleyin, bir sert bir cisim gelir. Onlar da airbag, yani airbag'de konusu iyidir. 1, 4. Arkada var mı? Bakmadım ama muhtemelen olabilir, vardır. Ve arkadaşlar değinmek istediğim bir konuda şu geç çalışma sorunu bende de var. Arabamın enjektörlerinde, motorlarında, akü bağlantılarında hiçbir yerinde bir sorun yok. Ama ve lakin bu soğuklarda olsun bir böyle bir geç çalıştığını hissediyorsunuz. Yani bir kontak daha alıyor. Normalde bakın şimdi. Tek daha alıyor ama yani diyorum ya, Ford Connect'in klasikleri bunlar. Fazla şey yapmayın. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Sizleri seviyorum. Sağlıklı kalın.